Pazarcı esnafı dertli, pazarcı esnafı sıkıntılı. Mazotların yüksek bedellere ulaşmasından dolayı şu anda pazarcının elindeki malları sattıktan sonra Mersin, Adana, Tarsus, Çukurova istikametine gidecek. Bundan sonra ufak esnaf grubu herhalde olmayacak. Mazot normal bir araba, biz ufak esnafız. Minibüsümüz Mersin'e 2700 lirayla 3000 lira arasında yakıyor. 2 ton mal getiriyor. Bunun maliyeti aşağı yukarı kilometrede 1,5 lira 2 liraya geliyor. Almış olduğumuz malları 1,5 lira 2 lirayla satma şansımız yok. Ellerimizdeki malları sattıktan sonra büyük ihtimal bu meslek pazarcılar için son olacak. Zengin olan, parası çok olan, siganyası olan, marketlere her türlü desteği veren bu işi yapacak. Yoksa ufak pazarcı diye bu camiada hiç kimse kalmayacak. Yetkili kardeşlerimize duyurulur. Ufak pazarcı can çekişiyor. Pazarımızın hali bu. 170 pazarcı esnafımız vardı. Hali hazırda çalışan 56'ya düştük. Bugünkü sayımız 13. Her geçen gün pazarcı sayımız azalıyor. İnşallah Cenab-ı Allah bu yavruların yüzü suyu hürmetine eski günlere döneriz. Pazarın canlılığı devam eder.